Evet. Her boyun ağrısı boyun fıtığı anlamına gelir mi?
Yok, hayır tabii ki.
Evet.
Boyun ağrılarının
Ne zaman yani boyun fıtığından şüpheleneceğiz?
çoğu spazma bağlı ağrılar aslında. Yani boyun kaslarının gerilmesine bağlı ağrılar.
Evet.
Boyun fıtığından ne zaman şüpheleneceğiz derseniz daha çok kola doğru veya göğse doğru veya sırta doğru vuran ağrılar, aynı zamanda ilerleyici tarzda ağrılar, güç kayıpları ve uyuşmalar da varsa o zaman boyun fıtığından şüphelenmemiz gerekiyor.
Evet. Nasıl tanısı nasıl konuyor?
Tanısı bir kere en önemlisi çok iyi bir anamnez ve fizik muayene. Onun dışında altın standart MR, tomografi, düz grafiler, EMG dediğimiz sinir testleri de buna yardımcı. Ama altın standartımız MR.
MR'la mı? Kesin teşhis MR'la konuluyor.
Evet, evet, MR'la konuyor.